Haberler, olumsuz duyuru birikiminden başka bir şey değildir. Haberlerde işsizlik, sel, iklimsel felaketler, enerji krizi, iflas eden bankalar, terör saldırıları ve böyle bir saldırının hedefi olma ihtimalimizi duyarız. Bahsettiğim bu olasılıklar her akşam yatağa yatmadan evvel bize anlatılan dehşet dolu senaryoların sadece küçük bir bölümüdür. Tüm dünyada gerçekleşen felaketlerden toplanılarak hazırlanan ve en korkunç resimlerle desteklenen haberleri anlattıktan sonra sunucu gülümseyerek bize iyi geceler diler. Bu gece nasıl iyi olabilir ki? Korku uyandırıp kuvvetlendirmek için en uygun iletişim aracı haberler ve gazetelerdir. Onların sayesinde sürekli savunma pozisyonunda bulunuruz ve bu bedenimize çok ağır gelir. Kendimizi gitgide daha zayıf ve güçsüz hissederiz ve kısa bir süre sonra tüm ümidimizi yitiririz. Düşüncelerimiz endişe enerjisine esir düştüğü anda korkularımızı doğrulayan olayları yaşamımıza çekmeye başlarız. Her bilgi, her paylaşım, her haber D N A'mız üzerinde bir etki oluşturur ve tüm hücre yapımızda bir iz bırakır. Rezonans Kanunu, Pierre Franckh, Elips Yayınları, sayfa yüz elli bir.